Arkadaşlar merhaba, ben Eren Murat Medya Eren Murat. Bugün daha bütçe dostu menüyle karşınızdayız. Aynı menüyü yalnızca iki tavuk ve hiçbir peynir eklemeden 130 yemek mümkün. Ama ben et tavuk artı ikisini peynirli şeklinde tercih ettim. Biraz da uzun bir inceleme olacak bugünkü incelememiz çünkü öbür dersin başlamasını bekliyorum. Normalde 2'de ders başlıyor olması lazım da ben biraz geç gittiğim için <clears throat> 2'deki derse tabii yetişemeyeceğim. Hoca da almıyor geç kalınca. Ben de bari yemek yiyeyim dedim ve buraya geldim. Havalar ısındı tabii. Dışarısı falan daha kalabalık. Ama hem kalabalık hem full sigara basıyor millet diye. Ben az daha içeride oturayım dedim. Burası da serin, güzel. Öyle daha 30-32 derecelere ulaşmadık. 25 derece falan olması lazım. O yüzden şu anda gezmek için ideal sıcaklıklar. Biraz videodan önce giriş yapayım, biraz konuşayım dedim. Biraz etrafı da göstereyim. Burası Boyner, işte Kanatlı AVM. Eskişehir'deki küçük ama merkezi bir AVM. İnsanlar sık sık burayı tercih ediyor. Ben de sık geliyorum. Ama artık gelme sıklığımı biraz azaltacağım tabii. Çünkü daha iyi beslenmeye dikkat ediyoruz. Artık her gün fast food tüketmiyorum. Bir iki günde bir, üç günde bir olacak şekilde azalttım. Normalde günlük neredeyse yiyordum yani. Biraz da artık sağlığımıza dikkat etme durumundayız. Menünün biraz gelmesi sürdü tabii. Çünkü gördüğünüz üzere yoğunluk var. 100 kişi var etrafta. O yüzden birazcık sabretme durumundayız. Ama zaten böyle bekleyip hazırlanınca iyi oluyor bazı durumlarda. Hani menüyü son almak şöyle iyi oluyor. Hazırlayıp beklerlerse soğuk ama benim gibi malzeme ekle çıkar yaparsanız sıfırdan yapılması gerekiyor genelde. O zaman daha sıcak ve taze bir ürünle karşılaşıyorsunuz. Şimdi ürünü aldıktan sonra videonun devamına geçeceğim. Evet, bu da menünün kendisi. Aslında hamburgerlerin boyutu içecek ve patatese göre biraz komik kalıyor. Yani bütçe dostu kısmı gelen ekstralardan geliyor yani. Tavuk hafif bakalım soğumuş gibi diyecektim. Yok, ısısını kaybetmemiş. Tavuk burger şu şekil. Peynirli. Bu da et burger. O da peynirli. Dediğim gibi kombinasyon olarak ikisini kombine etmeyi seviyorum. Sonra ekmeğini yiyorum. Şöyle acayip bir şey yapıyorum. Göstereyim size. Öncelikle şey alıyoruz. Nasıl diyeyim? Peynir burada mıymış? Şurada bir ekleme çıkarma yapacağız. Öncelikle ekmeklerden birini çıkarıyoruz. Bu şekil.
Ondan sonra şuradaki alt ekmeği çıkarıyoruz. Şu şekil. Şu ikisinin sonra arasına patates falan koyup yiyeceğiz. Patso yapacağız. Ondan sonra hamburgeri alıp öbür burgerin üstüne yerleştirip şöyle bir combo burger yapıyoruz. Hem et hem tavuk oluyor içerisinde. İyi bir öğün bence. Ekmekle de ve patatesle de karbonhidratı maksimize ediyoruz. Böyle bir öğün oluyor. Dediğim gibi üst düzey videoların devamı için takipte kalın. Hoşça kalın.